Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Serik Belediyespor Bursaspor maçı ne zaman, saat kaçta ve hangi kanalda sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu maçla ilgili tüm detayları öğrenmek için mutlaka kanalımıza aşağıdan abone olun ve videomuzu beğenin. Biz de bu iki takımla alakalı her hafta güncel bilgilendirmeleri sizlere sağlayalım. TFF 2. Lig mücadelesi Titanic Mardan Stadyumunda Antalya'da oynanacak. 28 Ekim 2023 Cumartesi günü mücadele saat 14'te başlayacak. Mücadelenin hakemi Yusuf Adnan Kendirciler, birinci yardımcı hakem Burak Sami Şat, ikinci yardımcı hakem Erol Ernek, mücadelenin dördüncü hakemi Tolga Tugay İnan, gözlemci Mehmet Yıldırım, temsilciler Bilge Kaan Aksoy ve Cuma Okyay. Bu zorlu 90 dakika Süper Kanal Sport ekranlarından canlı yayınlanacak. Süper Kanal Sport ekranlarından bu zorlu 90 dakikayı izleyebileceksiniz. Her iki takım açısından da son derece önemli bir mücadele. Biliyorsunuz Serik Belediyespor'la Bursaspor daha çok kümede kalmak için oynuyorlar. Kümede kalma savaşı veriyorlar. Serik Belediyespor 12. sırada yer alıyor. 10 maçta 9 puanda. Bursaspor onun hemen ardında 13. sırada 9 maçta 9 puanda. Her iki takımın da form durumlarının benzer olduğunu söyleyebiliriz. Bu mücadele Süper Kanal Sport ekranlarının üzerinden canlı olarak yayınlanacak. Bu bilgini de sizlere paylaşalım. Her iki ekip de bu mücadelede tabii ki galibiyet parolasıyla çıkacak. Bunu söyleyelim sizlere. Bu zorlu 90 dakikayı yerinde izlemek isteyenler Titanic Mardan Stadyumuna gidebilir ve buradan bilet alıp izleyebilirler. Bu zorlu 90 dakikada hem Serik Belediyespor hem de Bursaspor'a başarılar diliyor ve videomuzun sonuna geliyoruz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.